Bahçemdeki kornişon salatalıklarını kazıyorum. Çok otlanmış. Gördüğünüz gibi. Genelde bahçemden yapıyorum ben kornişonları. Salatalık turşusunu. Organik, çok lezzetli oluyor. Çok otlanmış ya. Bu sene zibili sonradan attık, ondan mı acaba çok otlandı? Salatalıklarımı görüyorsunuz. 2-2 atmıştım, ekmiştim. İkişer ikişer çıkmış. Bahçe çapalıyoruz. Sadece bu kadar kaldı. Dün öbür tarafı yaptım. Şimdi de burayı yapacağım. Bir yerde çok güzel çıkarken gördüğünüz gibi çok güzel çıkmış bir yerde. Ama bazı yerlerde hiç çıkmamış buralarda. Burada. Acaba karınca mı çekti, kurt falan mı kesti? Bu şeyde hiç çıkmamış. Bakalım bakalım. Galiba salatalıklarımı yiyeni buldum. Tırtıl.